Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hunger Games'in birinci bölümüne karşınızdayım. Aa, bu kim? Alexa Forma. Arkadaşlar skinim değişti bu arada. Böyle. Sen kimsin? Neyse biz gidelim ya. Şöyle.
Yarın başlat böyle yapmaya.
Heh, girdik arkadaşlar.
Fish market this way.
Arkadaşlar girmişiz. Limo 43 diye bir isim olur mu ya? Olur mu ya? Olur mu ya? Olur mu ya? Kardeşim. Arkadaşlar bu arada 3. bölüm. Yani daha çok var. Yani arkadaşlar 50. bölümüne kadar çekeceğim. Hadi hadi aldım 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 her şeyi aldım aldım aldım. Kılıç aldık, güzel. Kılıç aldık. Kaç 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 kaç. Artık kaçıyorum ben. Kaçmasını biliyorum. Of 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 of. Güzel şeyler çıktı.
Hello, madam, how are you? Good evening. Is there any chance can I recommend you my restaurant if you don't mind?
Kaç kaç kaç. Kaç, vurma şeyi başladı. Allah kahretmesin. Şuraya gidelim. Evet. Ezik şeyler çıktı. Şunu giy ya. Tuzak değil mi? Değil mi bu? Arkadaşlar inşallah tuzak değildir. Allah. Oo, ben buradan korkarım anca. Kimin çıkar şeyde. Gel, şu adamı öldürelim. Temizleyelim o adamı. Gelelim o adamı. Gel lan buraya. Öleceksin lan. Öleceksin. Gel lan buraya. Buraya geleceksin. Gel. Nerede bu? Nerede? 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 Girdim. Şöyle çıkalım yukarı. Chest'e sarayalım ama. Bir şey yok burada ya. Temiz burası. Bir şey yok burada.
Ne var burada? Oo. Dur bakayım. Oo. Ben daha iyiyim, ben daha iyiyim. Ben daha iyiyim ondan. Bir tane vurabildim sadece. Hey, takım olalım mı? Öldürdüm. Şaka yaptım, takım olalım mı diye dedim ya. Yazık oldu ya, ama yazık oldu. Vallahi yazık oldu. Aşağıda adam var. Büyüyelim. <coughs> Kılıcımızı büyüyelim. Büyü yapalım. Büyü olsun kılıcımız. Ne gidiyorum ortaya. Arkadaşlar bir adam öldürdük ve ortaya gidiyoruz. Pantolon, güzel bir pantolon gelse çok iyi olacak ama adam var. Güçlü mü adam? Güçlüyse gitmeyeyim. Yok ya adam. Adam, uf, adamda pantolon var. Lan. Adama adama 6 tane vurdum. Altılı vurdum adama. İşte bu. O diamond'ı nereye atıyorum ben? Diamond'ı alalım. O. Şunu da iyi. He. Al şunu. İyi, güzel. Setimiz şu an güzel yani. Böyle. Kılıcımız da iyi.
Bir şey sorabilir miyim? Arıklıoğlu diye bir Tam ileride.
Tam ileride.
He, adam var bakın.
Adam daha çok ilerle. Arkadaşlar şöyle. Bu adamı öldüreceğim. Ama adamın TNT'si var lan. Adam bize chest'e bakıyor. Chest'e bakıyor sana. Sana chest'e bakıyor. Uçururum lan. Allah ki. Allah ekber. TNT patladı. Bir şey olmaz lan bana. Bana bir şey olmaz, bana mı vuruyor? Bana ne vuruyor? Vurma bana. Oo, öldürdüm. Tek çektim. İşte bu. Adamlara renk çekme partisi. Kaç tane adam kalmış? Tam 4 player deathmatch'e 2 dakika.
Eski mi? Ha, tamam, gerek yok.
Gelin bakalım bize. Ah, ben kılıç yapabilirim. Yapabilirim ama büyülü joy ya. Büyülü yükseltiyor. Abi büyü bulmak istiyorum ya. Büyü bulamazsam yani. Ya abi öf ya, büyü yok. Yok büyü. Ya keşke o büyüyü harcamasaydım. Arkadaşlar bilip bilmeyen harcıyorum yani. Çıkabilir miyim ki? Buraya çıkan bence iyidir. Birincisini çıkabiliyorsun ama işte bu ikincisi problem. Bunu çıkan kesin hile kullanıyorlar. Buraya çıkması mümkün değil. Allah ekber. Bunu çıkan kesin hile kullanıyordu. Az kalmıştı ya. Orada kesin bence büyü vardır. Seslerde birazcık büyü aya yani konuşamadım. Ben bunu neden girdim şimdi? Ben sorduk kullanıyoruz ya. İyisi. Arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. Büyülü mü daha, bu mu daha iyi, bu mu? Ben Diamond kılıcı kullanacağım. Aslında bunu atabilirim. Bunu atabilirim lava.
Vur.
Aldın mı sen?
Hayır, almadım ya.
Alma. Hayır.
Yani.
Değil ama.
Ona vur lan, bana ne
Okey.
Gidişin lan.
Para koyuver, ben alırım burada.
Bana mı vuruyor? Al.
Bunlar depozitolu da.
Lava.
Ha, tavuk aldım sana Oktay. Yiye.
Sıra sende. Çık kız. Deli kız geliyor başımıza. Deli kız geliyor başımıza. Oo arkadaşlar, kazandım işte bu. Kazandım, kazandım. Ezikleri yerde ezikler. <coughs> Arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.